Oylum Hanım nasılsınız?
İyiyim efendim, sizi gördüm daha iyi oldum. Çok eski arkadaşlarımızsınız. Hepimiz aynı sektördeyiz. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi bizler de biz sizi çok yakından tanıyoruz ama insanların tanıtması için yani ben söyleyeyim.
<chuckles>
Babanız Abdullah Şahin tiyatrocu.
Evet.
Yılların deneyimi. Anneniz de Nilgün Belgün.
Evet.
Ama siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, genellikle sanatçı çocuklarını hep merak ediyorlar. Sanatçı çocuklarında da tabii ki genlerden gelen bir şey oluyor ve ben üniversiteyi bölüm birincisi bile bitirsem hep aklım fikrim sanattaydı. İşte 10 yıldan fazla radyo yapıyorum, mikrofon mesela, 5 yıl tiyatro yaptım. Gerçekten insan etkileniyor. Doğduğun yerin hamurunu alıyorsun ama çok doğru. Niye ben tamamen tiyatroda devam etmedim? Bilmiyorum. Türkiye'de biraz tiyatro şartlarının zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü 5 sene tiyatro yaptım ve sonra çocuğum da olduğu için işte turneler kolay geçmiyor. Uzak kalmak zorunda kalıyorsun evden. O yüzden ama içimde hep bir şey vardı. Bir daha dünyaya geldiğimde sizle o zaman konuşuyor olacağız. Çünkü o zaman inşallah iyi bir müzisyen olmak istiyorum. Hep kalbimdeki şey buydu. Oyunculuktan ziyade hep müzik. Neden bilmiyorum.
Var mı onlarla ilgili çalışmalarınızı yaptınız?
Çok eskiden sevgili Metin Özülkü'ye gitmiştim. Tango söylüyordum. O zamanlar bir klip yapalım demiştik. İşte, çok güzel bir şeyler yapalım dedik ama Türkiye'de tangonun pek karşılığı olmadığı için vazgeçtik. O öyle kaldı. Şimdi mikrofonla anca radyoda buluşuyorum. <chuckles>
Anneniz Nilgün Hanım domuz gribine yakalandı. Onun sağlık durumunu soralım.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Şimdi aslında hepimiz bir hasta olduk ama annem tabii bir tık daha ağır geçirdi ama bünyesi güçlü olduğu için kurtardı ama turnesi maalesef yarım kaldı. Şimdi dinleniyor. Birkaç güne kadar güçlü kadındır o. Yine aynı şekilde geri döner.
O neler yapıyor? Yani tiyatro var, dizi var, televizyon.
Şimdi çok uzun yıllardır oynadığı bir oyunu var. Siz biliyorsunuz zaten Aşk ve Komedi 11. yılında hâlâ full götürebiliyor. Yani onu çok takdir ediyorum gerçekten. Tek başına bu sektörde ayakta durabilmek, gerçekten arkasında hiç kimse olmadan, güzel bir kadın için zor, kolay değil. Ama o Nilgün Belgün bir duruşu var. Biz onu çok seviyoruz.
Babanız da Abdullah Şahin efendim.
Babam tabii ki. Babam annemden de daha eski. Eskiden noktayla virgül vardı biliyorsunuz. Babam da, çok iyi bir oyuncudur. Tabii ki o da tiyatroya çok emek vermiş bir insan. O da uğraşıyor hâlâ. Çünkü bu işleri bırakan insanlar yaşlanırlar. Dolayısıyla bırakmıyorlar ve kanının son damlalarına kadar bunu sanatçı olan herkes bilir. Herkes sahnede olmak ister.
O da son dönemde bir gündeme gelmişti. Bir dolandırılma olayı vardı araba alırken. <laughs> Ne oldu onu soralım.
Evet, hatta sizle konuşmuştu.
Geçmiş olsun.
Ondan sonra bence yoğurdu üfleyerek yiyor. Yani <chuckles> çok ciddi bir dolandırılma hikâyesinden sonra ki ben düşünmüştüm.
Konuşuyoruz.
Nasıl, hani, bilinçli insanlar da dolandırılabiliyor mu? Evet, dolandırılabiliyor. Çünkü bu işi yapanlar, çok usta olmuşlar. Herkes çok dikkat etsin. Ummadan, farkında olmadan elindekini bile alıp gidebiliyorlar.
Yine oradan konu açılmışken geçmişe döneceğim. Sizin nasıl bir çocukluğunuz vardı? Tiyatrocuları tanımak açısından. Anne baba tiyatrocu, çocuğun gözünden nasıl bir yaşantıydı?
Tabii.
Turnelerde eve gidebiliyor muydunuz? Evde mi kalıyordunuz?
Hı hı.
Otobüste mi? Ne yapıyordunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben çok ufakken annemle babam boşandığı için anneannemle dedeme, Allah rahmet eylesin, onlara çok teşekkür ediyorum.
Nasıl geçiyordu?
Çünkü beni onlar büyüttü 40 günlükten beri. Çünkü babamla annem de hem çok küçüklerdi hem de sürekli tiyatroda, turnelerde. Ben de sepet gibi onlarla böyle biraz turnelerde geçti hayatım. Çok kolay değil ama anneannemle dedem olduğu için çok şanslıydım.
O dönemde bir sürü zorluklar yaşıyordu sanatçılar. Şimdiki sanatçılara baktığımızda karavanları var, <laughs> şeyleri var.
<chuckles> Şimdi öyleymiş.
Hiç babanız bunlarla ilgili, anneniz serzenişte bulunmuyor.
Şimdi ben, aynı zamanda radyoda, Kum Saati programını yaptığım için çok değerli böyle isimlerle konuşuyorum. İşte eski tiyatrocular, yeni oyuncular, birçok isim ve hepsine sorduğumda gerçekten çok farklı. Setlere gidip baktığımda da bunu görüyorum. Eskiden oyuncular çok zor şartlarda, işte yemek bile bazen olmadan simit peynir anlatıyorlar bana, öyle ama şimdi her oyuncunun işte kimi vejetaryen, kimi farklı, onlara göre sete yemekler geliyormuş, karavanları varmış, uyuyup dinlenebiliyorlarmış. Tabii ki hiçbir iş kolay değil ama şartlar sanıyorum artık çok daha kolaylaştı, oyuncular için.
Babanızın ya da annenizin bize, onlar konuşmuyordukları için sizi konuşturuyor. Öyle bir anısı var mı? Siz bari bize bir malzeme verin.
İkisinin anısı mı?
Yok, ayrı ayrı da olabilir böyle. Hiç, yani hep sürekli anlattıkları bir şey var mı? Tabii.
<chuckles> Sürekli anlattıkları şöyle söyleyeyim, babam tabii annemden önce meşhurmuş ve annemi babam yetiştirmiş. Hatta aralarında sonra gülüyorlar, "Apo beni çok iyi yetiştirmişsin ama boynuz kulağı geçti." gibi.
Evet.
Annem babamı geçti gitti yani. Babam iyi bir hoca demek ki, onu söyleyebilirim.
O dönmeyecek efendim, o da biraz uzaktır. Yani bu bir de mesaj olsun yani günümüz yapımcıları ve menajerleri böyle bir şey yaratmışlar.
Evet, evet.
Yani onda aykırı sesler de çıkmaya başladı yani. 90'ların tadını bulamıyoruz, o şarkıların tadı yok.
Evet.
İşte geçmişteki oyuncular gibi oyuncu yok. Peki neden onlar şu anda ortada yok? Size sorayım.
Şimdi yapımcılar şöyle bir şey yapıyorlar tabii, Amerika'yı yeniden keşfetmek istemiyorlar. Kim tuttuysa aynı oyuncuyu alıp onunla devam etmek istiyorlar ama Türk izleyicisinin çok geleneksel bir tarafı olduğunu düşünüyorum, duygusal bir tarafı olduğunu düşünüyorum. O yüzden zaten eskiye özlem hep var. Bence gerçekten, böyle oyuncuları unutmasınlar. En azından başrol tabii ki daha jön ve jönfi tipler olacak ya da daha çok popüler olan isimler olabilir ama yan karakterlerde tiyatrocular olduğu zaman zaten diziler çok daha fazla izleniyor ve tutuyor diye düşünüyorum.
Sizin mesela babası annesi oyuncu olup çok takdir ettiğiniz çok iyi oyuncular kim var listede bildiğiniz yani şöyle.
Babası, annesi oyuncu olup çok iyi oyuncular, hem gençlerde de var hem benim arkadaşlarımda da var ama tam olarak kim diyelim mesela? O kadar çok isim var ki babası, annesi oyuncu olup. Mesela Zeynep var, Erdal abinin kızı. Annesi de biliyorsunuz, oyuncu. Onun dışında, genç bir arkadaşımız Savaş var, Kemal Başar'ın, Lale Başar'ın oğlu. Ondan sonra, Kemal Sunal'ın, Gülsun'un oğlu, var sevgili Ali. Onun dışında çok sevdiğim yine bir isim, sevgili Kerem Alışık var. Annesi ve babası, çok iyi birer değer olan. Bunun gibi böyle isimler gerçekten artıyor.
Ama siz yapmadınız değil mi? O yani yaptınız bir dönem bir tiyatro yaptınız ama
Bir dönem yaptım. 5 sene kadar tiyatro yaptım. Sonra, işte, oyunculuk bir kısa deneyimim oldu. Şimdi insanlar soruyor, oyunculuk çok güzel bir şey ama çok meşakkatli ve gerçekten kolay değil. Yani oyuncu olabilmek için ciddi bir eğitimden geçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Artık bir sonraki hayatımda.
Yani ileriki zamanlarda olabilir mi? Anne mesleği, baba mesleğini yani sürdürmek.
Keşke yapsaydım diyor musunuz ya şu anda?
Yani oyunculuk değil de hep müzik diyorum ya, içimde müzik aşkı var. Belki bir gün müzikle alakalı bir şey olur mu bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
Sevgiler.
Görüntü alalım.
<chuckles>